Merhaba dostlar, bugün birlikte kalem incelemeleri yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir kalem, şöyle bir divit kalem. Aslında bu divit kalem diye geçiyor ama kaligrafi setiymiş bu da. Bunu ben açtım. İlk önce şunu göstereyim. Paketi böyle. Ben bunu açtım, denedim. Bu doldurulabilir brush pen, mangaka kalemi diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Şurada haznesi var. Şey gibi bu. Hazneli sulu boya kalemi gibi. Ama sadece mürekkep olanından. Şöyle göstereyim. Şunu ilk önce denemek istiyorum. Bu aslında ilk önce bunu aldım. Sonra kaligrafi kalemi dediler. İşte çizim falan yapılmaz dediler. Aradaki farka da bakacağız. Sonra bunu buldum. Comic pen yazıyor bunda da. Kore yazıyor. Kore şey herhalde. Şöyle bir açalım. Şöyle bir göstereyim ilk önce paketini açmadan. Şunları bir görelim. 3 farklı şey var. Mesela çizim taslak ince orta kalın. Geleneksel kaligrafi ince orta kalın. Güzel yazı ince orta kalın diye 3 farklı set var. Ve 9 adet toplamda. Şöyle ben bir açayım. Evet, ilk önce bunu deneyelim. Şöyle bir şey. Görünüyor mu? Fanart'a bayılıyorum. Hangisini denesek? Bu arada bunlar hazneli değil. Mürekkeple birlikte kullanmanız gerekiyor. Şunu deneyelim. Mürekkeple birlikte kullanılması lazım. Mürekkebe batırılıp batırılıp kullanılıyor. Nasıl sokuluyor hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? Şöyle herhalde. Böyle galiba. Şöyle bir mürekkep kullanacağım. Pelikan'ın siyah mürekkebi. İlk defa kullanacağım. Hiç kullanmadım. Nasıl? Ucuna kadar batırılıyor herhalde. Bu arada çok iyi, çok güzel, ince. Tarama kalemi, divit kalemi diye geçiyor bunlar. Evet, şimdi bunu bir kenara bırakalım. Aradaki farka bakacağız. Şimdi şunu bir deneyelim. Bakalım bu nasıl?
Bunda da 4 uç var. Bunun açılımı daha kolay. Burada da iki farklı divit sapı çıkıyor. Bu plastik galiba. Bu tahta. Şu tahta. Bu plastik. Galiba evet. Büyük ihtimalle plastik. Hangisini denesek? Şöyle bir ince uç var. Evet, bunun uçları da böyle. Bunun hazne şeyi daha farklı. Evet, hazneleri daha farklı oluyor. Şunu deneyelim. Bir tanesini bunu takalım. Bunlar böyle takılıyor galiba. Hiç denemedim, izlemedim de videolarını. Bakalım bakalım. Şunu şöyle takmayı deneyeyim. Yani böyle takılıyor mu acaba? Böyle mi takılıyor? Ya şunu takmayı deneyeyim. Böyle herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Bence bunları ben takamadım, biliyor musunuz? Evet. Takamadım gibi. Bir deneyelim. Ama daha fazla da gitmiyor. Acaba bu küçük olanlar için mi? Ne kadar batırmam gerektiğini falan hiç bilmiyorum. Şunu bir daha mı denesem? Evet, bunları ben sokmayı becerememişim arkadaşlar. Şimdi sokmayı becerdim. Olur herhalde. Bakalım. Şöyle bir mürekkep aldım. Çok alıyorum herhalde. Bilmiyorum, bu damlıyor. Böyle ucundan aldım az. Yani güzel. Bu kalemler güzel de bir dakika peçete alıp geliyorum. Şunu bir temizleyeyim. Şunu bir yeniden deneyeyim. Şöyle mahvoldu bu galiba. Bilmiyorum ne yaptım. Evet. Şimdi bir daha deneyelim. Galiba böyle oluyor. Hafifçe ucundan aldım. Yine bir deneyelim bakalım. Şimdi düzgün yazıyor. Daha düzgün yazıyor. Çok oldu herhalde. Çok küçük olduğu için. Akmıyor galiba kalem. Küçük küçük ucundan daldırmak gerekiyor herhalde. Yazmıyor şu an. Bakayım. Yazmıyor.
Yani sürekli daldırmak gerekiyor o zaman, yani belli bir 3-5 tane 3-5 bir şey çizeceksiniz, sonra yine daldıracaksınız. Öyle bir kalem. Yani bir iki videosunu gördüm ama öyle fazla izlemedim ne nasıl diye. Yani bu kalemler hoşuma gitti. Gayet güzeller. Yani manga kalemleri, mangaka kalemleri, divit kalem. Yani bu ikisi divit kalem diye geçiyor. Bu mangaka kalemi diye geçiyor. Brush pen. Zig'inmiş. Zig marka. Yani ben bu tarz fırçalara, brush pen fırçalara bayılıyorum. Ve sürekli bu tarz şeyler kullanıyorum. Ve özellikle de siyahım bitiyor. Çünkü siyah çok kullanıyorum. Doldurulabilir bir şey ve mükemmel. Bence kesinlikle alınır. Özellikle bu alınır. İşte bunlar da çok güzel. Mangakalar kullanıyormuş bunları da. Divit kalemler. Manga çizmek için. Mükemmel bence. Yani öyle bayıldım ben bunlara bu arada. Bununla bunun arasında bir fark yokmuş arkadaşlar. Yani bununla da çizilir bir şey. Bununla da çizilir. Hatta bununla kaligrafi bile yapabilirsiniz. Mesela bununla da çizilir yani anime manga. Belki şununla çizilmez. Bu biraz daha yazım için olabilir. Şöyle bir kalem. Yani bence ikisi de çok güzel. Özel ya, ben fanart'a bayılıyorum zaten dediğim gibi. Bu da çizim, manga çizim için diye geçiyor. Aldım. O yüzden hani bir yorumlarına baktım, sorularına baktım bunun için. Şey demişler, çizim için kullanılır mı? Hayır, kullanılmaz falan, kaligrafi için demişler ama çizim için de gayet kullanılır bu arada bu. İkisini de aldım. Sebebi arasındaki farklara bakmak. Hani bir fark var mı? Uç farkı falan. Hatta bunu alırsanız daha bir karlı. Çünkü kaligrafi yazı için de kullanabilirsiniz. Bunun ucu daha fazla. Gördüğünüz gibi burada denemeler yaptık. Yani bunlarla çizmek de ayrı bir zevkli olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadardı. Yorumlarda da beğendiğiniz kalemleri ve nasıl daha iyi kullanmam gerekiyor biliyorsanız belirtebilirsiniz. İyi seyirler.